Hiç düşündünüz mü nefs perdeleri nasıl aralanır? İbnül Arabi'ye göre nefis perdelerinin aralanması ancak nur ile mümkündür. İnsan ruhu aslında parlayan bir elmas gibidir. Ancak nefis dediğimiz bencillik, hırs, dünya sevgisi bu elmasın üzerini çamurla kaplar. Allah'ın esmaları insanın iç dünyasına doğan bir güneş gibidir. Esmalar tecelli ettiğinde karanlık kaçacak yer bulamaz. Aynı En Nûr esması gibi. En Nûr esması zikredildikçe insanın kendi hatalarını görmesi sağlanır. Kendi hatasını gören insan ise onu düzeltme yoluna gider. Tıpkı karanlık bir odadaki kirlerin ancak ışık açıldığında fark edilmesi gibi. En Nûr esması da kalplerdeki kirleri tek tek gösteriyor ve temizlenmesine yardım ediyor. Daha anlaşılabilir olması için birkaç örnek vermek istiyorum. Kalbimiz bir aynadır. Nefis aynanın üzerindeki tozdur. Aynaya kızmak işe yaramaz. Tozu fark ettiren şey ışığın kendisidir. Işık gelmeden insan ben temizim zanneder. Ama ışık gelince insan der ki meğer ben bunu yapıyormuşum ya da şu şu konularda hatalıymışım, kusurluymuşum. İşte bu fark ediş tövbenin başlangıcıdır. Mesela karanlık bir merdivende insan düşer, çarpar, canı yanar. Ama sorun aslında merdiven değildir. Işığın kapalı olmasıdır. En Nûr açıldığında hata ne yapıyor? Görünür hale geliyor. Mesafeler daha bir ölçülür hale geliyor. Adımlarımız yavaşlıyor ve En Nûr zikri insanın kendine çarpmadan yürümesini sağlıyor. Bir bardak su düşünün, içine çamur atılmış. Çamuru elle ayıklamaya çalıştıkça su daha da bulanır. Ama suyu akıtmaya devam edersen tortu bir süre sonra kendiliğinden kaybolur. Sürekli zikir aslında bir akıştır. Akış beraberinde nuru getirir. Nur geldikçe berraklık artar, İnsan artık birçok şeyi kalp aynasından görmeye başlar. Nefis ise bastırıldıkça değil, nur geldikçe sakinleşir. Çünkü nur yani ışık ruhu besler. Keşke insanlar bedenlerini günde üç öğün besledikleri gibi ruhlarını da besleselerdi. O zaman bugün ne aile içinde bu kadar çatışma olurdu, ne ilişkiler bu kadar yorucu, ne de insan kendine bu kadar yabancı kalırdı. Çünkü yaşadığın her şey senin içinden dışarı taşanlardır. Hayat iç dünyanın aynadaki yansımasıdır. Sen değişmedikçe ailende, çevrende, ilişkilerinde olan bitenler de maalesef değişmiyor.
kırklı yaşlara gelmiş ortalama bir insan iki bin yirmi altı rakamlarıyla hesaplandığında kırk yıl boyunca bedenine yaptığı yatırımlar milyonları aşıyor. Ruhu içeride unutulmuş, ihmal edilmiş, aç bırakılmış. Oysa insan sadece bedenden ibaret değildir. Beden ruhun misafir olduğu bir evdir, konaktır. Sen evi süsler, her türlü bakımını, makyajını yapar da misafir olan ruhunu aç bırakırsan orada asla huzur bulamazsın. Peki bir yol var mı? Elbette var. Önceden de vardı, şimdi de var, yarın da olmaya devam edecek. Ama kıymetli dostlar, bu yolu herkes bulamaz. Çünkü her arayan bulamaz. Bulanlar ise gerçekten arayanlardır. Bu konuda rehberlik almak sandığından çok daha kolay. Yapman gereken tek şey açıklamadaki WhatsApp linkine tıklaman. Grup yöneticisine rehberlik hizmeti almak istiyorum yazabilirsin. Veya ruhumdaki ihmal edilen alanları ilahi bir çalışma ile onarmak istiyorum yazabilirsin. Ya da ben de değişmek ve kalan zamanımı hayallerimdeki gibi yaşamak istiyorum yazabilirsin. Hatta dilersen yorumlara Ya Hadi, her şeye istikamet kazandıran, yön veren, yol gösteren, doğru yola ulaştıran isminle bana bu rehberlik çalışması ile bir çıkış yolu göstermene niyet ediyorum. Ya da Ya Nur, karanlıkları aydınlatan isminle içine düştüğüm tüm kısır döngülerden kurtulmaya niyet ediyorum yazarak ilk kararlı duruşunu gösterebilirsin. İbnül Arabi'ye göre uyuyan birisinin uyanmasını bağırarak sağlayamazsın. Ama perdeyi açtığında içeriye ışığı alabilirsin. O kişinin gözleri kamaşacak ve kendiliğinden uyanacak. İbnül Arabi'ye göre insan kötülüğü bilerek yapmaz, karanlıkta olduğu için yapar. Nur geldiğinde kişi zaten uyanır ve aranır ve ortalıkta bir kötülük kalmaz diyor. Yine İbnül Arabi'ye göre cam kirliyse manzara sana çirkin gözükür. Ama cam temizlenince manzara değişir. Nur gelince insan şunu fark eder. Dünya değişmedi. Ben kirli bakıyormuşum. Bu fark ediş nefs perdelerinin en büyük aralığıdır. Kısaca özetlersek, nefis karanlıktır kıymetli dostlar. Karanlık savaşla değil, ışıkla dağılır. İbnül Arabi'ye göre insan düzelmez ama aydınlanır. Aydınlanınca karanlıkta iken yaptığı hatalara tövbe eder ve kendisine verilen rızıkların bereketlendiğini, arttığını bizzat şahit olur. İbnül Arabi'ye göre her şeyin arkasındaki gerçeği görmek sadece bir bilgi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Bu seviyeye ulaşan kişi haddini bilir. Haddini bilmek, güzelliği inkar etmek değil, Kaynağını bilmektir. Kaynağını bilenin kalbinde kibir asla barınamaz. Ya Nur, gördüğüm her güzelliğin senden olduğunu idrak etmeye niyet ediyorum ve bu nur ile yaşamaya niyet ediyorum. Çünkü niyet kalpten geçerse his olur, yazıya dökülürse kalpte mühür olur. İstersen yorumlara her güzelliğin senden olduğunu idrak etmeye, ışığınla yaşamaya niyet ediyorum yazabilirsin. İbnül Arabi'ye göre hakikati idrak eden insanda derin bir huzur hali oluşur. Çünkü o kişi artık olayların yalnızca dış yüzüne bakmıyor, perdenin arkasındaki ilahi hikmeti görmeye başlıyor. Eşi tarafından zorbalanan bir insan şu bakışla şunu sorabilir: Bana anlatılmak istenen nedir? Düşünsenize, eşi tarafından zorbalanan bir insan bu soruyu sormaya başlıyor. Bana burada anlatılmak istenen nedir? Yani ben ne yapıyorum da ya da neyi yanlış yapıyorum da bu zorbalığı hak ediyorum? Mana alemi benim farkında olmadığım hangi hakikati bana göstermeye çalışıyor? Ve asıl sorgulama dışarıyı suçlamakla değil, kendine dönmekle başlar. Ben neyi eksik ya da neyi fazla yapıyorum ki dengede kalması gereken bu ilişki artık düzenli olarak akmıyor? Ne oldu da bir zamanlar nezaketle yürüyen bu ilişki bugün kabalığa dönüştü? Bu kişi bilmeli ki frekans birden bozulmaz. Önce içeride bir dengesizlik başlar. Sonra bu dışarıya yansır. İbnül Arabi'ye göre insanın yaşadığı her kırılma kalbindeki gizli bir noktaya işaret eder. Aynı hal evladından incinen bir anne için de geçerlidir. Bazı anneler şöyle der: Benim oğlum, kızım bu yaşıma kadar sözümden çıkmazdı. Çok saygılıydı. Sonra birden değişti. Şimdi beni azarlıyor, sertleşiyor, hatta zorbalık yapıyor. Hakikati yavaş yavaş kavrayan anne şu soruyu artık sormaya başlar. Bu değişim sadece çocuğumda mı oldu yoksa benim durduğum yerde bir kayma mı var? Ben fark etmeden kontrolü sevgiyle mi karıştırdım acaba? Şefkati çok fazla beklentiye mi dönüştürdüm? Bir zamanlar verdiğim şeyi sonra geri mi talep etmeye başladım gibi sorular sormaya başlar. İbnül Arabi'ye göre hiçbir ilişki sebepsiz bozulmaz. İnsanlar değişmez, yansımalar değişir ve her yansıma içerideki bir halin haberini getirir.
Diyor ki bu bakış insana şunu kazandırır. Suçlama yerine idrak, öfke yerine farkındalık, isyan yerine sükunet. Çünkü hakikati gören kişi şunu bilir. Hayat bize düşman değildir. Hayat bize kendimizi anlatır. Bu yüzden başına gelen olumsuzluklarda bile sükunetini korumalısın. Bir filmi ilk kez izleyen kişi sahnelere üzülebilir, gerilebilir, öfkelenebilir. Ama filmin sonunu bilen biri zor sahnelerde bile ne yapar? Telaşa kapılmaz. Çünkü bilir ki her sahne finali tamamlamak için hazırlanmıştır. İbnül Arabi'ye göre arif kişi de aynen böyledir. Hayatı sahne sahne değil, kaderin bütünlüğü içinde okur. O yüzden acele etmez, isyan etmez, hatta dağılmaz. Bilgisi değil, idraki onu sakin kılar. İşte bu hal teslimiyetin, huzurun ve kalp dinginliğinin adıdır. Peki hayatında dengesi bozulan bu alanları tekrar nasıl toparlayabilirsin? Kırılan bağları, yıpranan ilişkileri, saygının ve sevginin yoğun olduğu o ilk zamanlardaki gibi yeniden inşa etmek mümkün mü? Evet, mümkün. Ama aynı şekilde yaparak değil, aynı yerden bakarak değil. İbnül Arabi'ye göre değişmesi gereken ilk şey dünya değil, bakış açın. Çünkü içeride kazanılan her farkındalık dışarıda yeni bir düzen kuruyor. Yani etrafındaki her şey senin iç dünyanda kazanmış olduğun farkındalığa göre yeniden şekilleniyor. Kader planı da bu şekilde değişiyor. İlişkiler sözlerle değil, hallerle düzelir. Kalpte denge kurulduğunda hayatta kendiliğinden dengeye gelir kıymetli dostlar. Ve insan şunu idrak ettiğinde dönüşüm işte o zaman başlıyor. Ben değiştiğimde hayat bana başka türlü cevap verir. Evet, gerçekten bu böyledir. Siz değişmeye başladığınızda etrafınızdaki rahatsız olduğunuz hayat tarzı da sizin istediğiniz gibi değişmeye başlıyor. İşte aslında aranan farkındalık budur. Bu farkındalık kazanıldığında yeniden başlamak aslında sandığından çok daha yakın. Bu konuda ya da hayatının başka alanlarında rehberlik almak seni varmak istediğin noktaya çok daha kısa sürede taşır. Yıllarca aynı döngüleri tekrar tekrar yaşayarak ilerlemek yerine kısa sürede farkındalık kazanarak ruhunda ihmal ettiğin yerleri onardığında her şeyin kendiliğinden düzelmeye başladığına şahit olacaksın.
Bu bir acelecilik meselesi değildir. Bu bir tercih meselesidir. Arabayla günler sürecek bir yolculuğu uçakla birkaç saate indirmek senin elinde. Seçim her zaman senindir ve bazen tek bir doğru adım uzun yıllar sürecek yükünü hafifletecektir. İbnül Arabi'ye göre Ya Nur esması karanlık bir odada ışığı yakmak gibidir. Zifiri karanlık bir oda düşün. İçinde dünyanın en değerli hazineleri olsun. Ama ışık yoksa ne görürsün ne de onların varlığından haberdar olursun. Sanki hiç yoklarmış gibi. Lamba yandığı an her şey birden görünür hale gelir. O hazineler o anda var olmaz. Sadece görünür olur. Diyor ki İbnül Arabi, dünya ve içindekiler de böyledir. Biz de o odalardaki eşyalar gibiyiz. Allah En-Nur esmasıyla ışığı yakınca bizim varlığımız görünür hale geldi. Yani biz var olmayı değil, görünür olmayı onun nuruna borçluyuz. Bini aşan, rehberlik alan nice dostlarımız tam olarak bunu ifade ediyor. İçlerindeki ışık yandıkça hem kendilerini hem hayatlarını daha net görmeye başladılar. Acı ile başlayan gözyaşları ve hüzünler sevinç gözyaşları ile değişti. İbnül Arabi'ye göre Ya Nur, ayın güneşten aldığı ışık gibidir kıymetli dostlar. Ay kendi başına parlamaz, böyle bir yeteneği yoktur. Yalnızca güneşten aldığı ışığı ne yapıyor? Bize yansıtıyor. İmam Gazali Hazretleri de diyor, evrendeki her şey birer ay gibidir. Bizim güzelliğimiz, hayatımız, varlığımız aslında bize ait değildir. Biz sadece Allah'ın nurunu yansıtan birer aynayız. Eğer Allah En-Nur isminin nurunu bir anda olsa üzerimizden çekerse her şey zifiri bir karanlığa döner. Ne anlam kalır, ne yön kalır, ne de varlık hissi. Bu yüzden En-Nur aslında bir benzetme değil, hayatın en büyük gerçeğidir. İnsan Allah'ın sıfatlarıyla tefekkür ederek iç dünyasını doldurmaya başladığında içerideki karanlık alanlar aydınlanmaya başlıyor. İçeri taraf aydınlandıkça inanın kıymetli dostlar, etrafınız da değişmeye başlıyor. Yani hayatınızda varsa karmaşalar çözülmeye başlıyor. İlişkilerinizde sertlik varsa yumuşamaya başlıyor. Yaşanan fırtınalar sakinleşmeye başlıyor. Tıpkı gecenin karanlığında ayın ortaya çıkması gibi. Yani ay doğru konuma geçerse kıymetli dostlar parlamaya başlar.
İnsanın yapması gereken de budur. Kaynağa yönelmek, yani Allah'ın nuru ile hizalanmak. O zaman hayat kendiliğinden başka türlü cevaplar vermeye başlar. Olmaz dediklerin olmaya başlar, imkansız sandıkların mümkün hale gelir. Bundan adam olmaz dediklerin yumuşar, hatta sana hizmet eden vesilelere dönüşür. Ummadığın yerlerden rızıklar hanene akmaya başlar. Beklemediğin fırsatlar sana görünür olur. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Sadece tesbih etmek, tesbih olarak çekmek yeterli mi? İbnül Arabi'ye göre tesbih elbette ki gerekli. Çünkü esmalarla insan hayatına bolluk ve bereketi çağırır. Ancak çağırmak başka, tutabilmek başka. Çocukluktan bugüne yaşanan travmalar, yanlış inançlar, farkında olmadan kodlanan korkular, ruhunuzda açılmış yaralar gibidir. İbnül Arabi diyor ki, bunu çeşme başındaki delik bir kovaya benzetiyor. Çeşmeden su akar. Su rızık gibidir, ilahidir, boldur ve kesilmez. Ama kova delikse ne kadar su akarsa aksın bir türlü dolmaz. Sorun suyun azlığı değildir. Kovanın o suyu tutamamasıdır. İşte o kova senin ruhundur, kalbindir. Rızık gelir ama tutunamaz. Fırsat görünür ama elinde kalmaz. Bereket kapıya gelir ama içeride duramaz. İbnül Arabi'ye göre insan önce içindeki bu delikleri fark etmeli. Sonra onları onarmalı. Çünkü kalp onarıldığında hayat zaten akmaya hazır. Rehberlik tam da burada devreye giriyor. Bu sana bir şeyler eklemek değil, zaten var olanı tutabilir hale getirmek. Yani kovayı onarmak. İşte bu yüzden doğru bir çalışma ile hayatın hiç ummadığın bir yerden değişmeye başlar. Çünkü rızık hep vardı, artık kalacak bir yer bulur. Ve insan o zaman şunu idrak ediyor kıymetli dostlar. Sorun rezzak olan Rabbimin vermemesi değilmiş. Ben o rızk enerjisini tutabilecek halde değilmişim. Ya Nur, görünmeyen ne varsa görünür kılan isminle, maddi ve manevi fırsatların bana görünür olmasına ve bu fırsatları kolaylıkla yaşamaya niyet ediyorum. Bu niyeti söylediğinde mana aleminde bir kapı aralanır. Yazdığında ise dileğin kalbine mühürlenir. İbnül Arabi öğretilerinden yola çıkarak sana bazı konularda birkaç yöntemden bahsetmek istiyorum. Yöntem bir.
Öncelikle ışığı aç. Kendinle asla kavga etme. Yani bir karanlık oda metaforundan bahsedeceğim. İbnül Arabi'ye göre insan karanlıkta hata yapar. Çünkü göremez. İbnül Arabi diyor ki kendinle savaşmayı bırak. İnanın bu sözü birçok İbnül Arabi videolarında duymuşsunuzdur. Ama kendinle savaşmayı bırakmak rehberlik ister. İbn Arabi'nin öğretisine göre neden böyleyim demek yerine şunu demelisin. Şu an neresi karanlık? Bir uygulama yapalım. Sessizce şunu söyle kendine. Ya Nur, şu an içimde karanlıkta olan yeri bana göster. Herhangi bir yorum yapma, hatta düzeltmeye çalışma bile. Sadece görmeye izin ver. Ne dedik? Ya Nur, şu an içimde karanlıkta kalan yeri bana göster. Ne bu? Yalnızlık duygusu olabilir, değersizlik durumu olabilir, kendini yetersiz hissettiriliyor olabilirsin, e, narsist insanlar tarafından sıkıştırılıyor olabilirsin gibi gibi gibi. Işık geldiğinde karanlık zaten dağılır diyor üstadlar. Yani bunların hepsini dönüştürmek, bu halden, kısır döngüden çıkmak mümkün kıymetli dostlar. Yöntem iki. Kovayı doldurmaya çalışma diyor. Önce delikleri fark et. En can alıcı yer aslında burası. Delik kova, yani rızık metaforu yapacağız. Rızık geliyor ama kalmıyorsa diyor ki sorun sende değil. Sorun nerede biliyor musun? Sorun senin ruhunda açılmış olan, birikmiş olan yaralarda. Yani delik deşik olmuş ruhun ya da kevgire dönmüş diyebiliriz tabiri caizse. Çünkü o yaralar bir günde oluşmadı. Yıllarca görmezden gelinen haksızlıklar, değer görememek, sürekli fedakarlık yapıp karşılığında ilgi ve şefkat bulamamak. Yedirdin, içirdin, doyurdun, gözünden bile sakınmadın. Ama en çok emek verdiklerin farkında olmadan seni en derinden yaraladı. Bazen bir sözle, bazen bir bakışla, bazen de evladından gelen hoyrat bir tavırla. Ruhun bir karga gagası gibi tekrar tekrar gagalandı ve kanatıldı. İbnül Arabi'ye göre diyor ki rızık kesilmez, akış her zaman vardır. Peki akış her zaman varsa niçin bir türlü bulunduğunuz alanda bu bolluk ve bereketi göremiyorsunuz? Çünkü deliğiniz, yaralarınız çok fazla. Yani kalplerdeki delikler ne yapıyor? Gelen akışı tutamıyor. Sorun bereketin azlığı değil, bereketi taşıyacak halde olamayışımızdır diyor. O delikler onarılmadan hayat ne verirse versin avuçta kalmaz, elde durmaz, yürekte yerleşmez diyor.
İşte bu yüzden insanın yapması gereken şey daha çok istemek değil, önce kalbini onarmak. Yani kalp onarıldığında kıymetli dostlar, rızık zaten yolunu bulur. Bereket kapıyı çalmaz, içeriye yerleşir. Ve insan o zaman şunu fark eder: hayat bana vermiyormuş gibi geliyordu. Meğer ben onu tutacak halde değilmişim. İyileşme nerede başlıyor biliyor musun? İşte sen bu farkındalığı kazandığında kendine şu soruyu sor. En çok nerede tükeniyorum? Kimlere hayır diyemiyorum? Hangi konuda kendimi sürekli suçlu hissediyorum? İbnül Arabi'ye göre bu sorular ruhtaki sızıntı noktalarını gösteriyor. Umut veren bir gerçek var ki kıymetli dostlar, delikler kapatılabilir, ruh tamir edilebilir. Şimdi her şeyi tek başına taşımaya çalışıyorsan yorulursun. Çünkü ay güneş gibi parlamaya çalışırsa yanar. Kendine şunu hatırlat. Ben kaynak değilim, yansıtıcıyım. Bu cümle aslında aşırı sorumluluk yükünü hafifletir, kontrol ihtiyacını yumuşatır, enerji kaybını azaltır. Ya Nur, bana düşmeyen yükleri iade ediyorum diyebilirsin. Yansıtma metaforunda tepkiyi değil, halini değiştireceksin diyor İbn Arabi. İnsanlar değişmez, yansımalar değişir. Sürekli aynı tip insanları hayatına çekiyorsan ya da aynı tip insanlar bir türlü hayatından çıkmıyorsa ve sürekli karşındaysa aslında diyor ki bu bir ceza değil, aslında bu sana bir bilgidir. Sana bir şeyleri hatırlatıyor. Bir şeyleri değiştirmen gerektiğini. Yani sen içinde bir şeyleri değiştir ki artık bu insanlar senin karşına çıkmasın, seni rahatsız etmesin, seni huzursuz etmesin. Eğer bunlar ailenden birileri ise yine doğal olarak sen içsel olarak kendini onardığında, değiştirdiğinde bunların da sana karşı tavırları değişecektir. Şimdi bir kişiye değil de kendi haline odaklanmanı istiyorum. Kendine şu soruları sorabilirsin. Daha mı sınır koymalıyım? Daha mı yumuşamalıyım? Daha mı net olmalıyım? Tabii ki bu soruları sorduktan sonra şöyle olacak. Halin değişince emin ol sahnedeki oyuncular da değişecek. Yani şöyle bir hayal et. Sen gerginsin, sinirlisin, asabisin, tamam mı? Bulunduğun ortamdaki insanlar senden gelen bu enerjiyle ne olacak? Onlar da gerilecekler. İbn-i Arabi'ye göre insan bağırarak uyanmaz. Işık gelince ancak uyanır. Kendine sert olma. Kendini neden bu durum hala geçmedi diye hırpalama. Yumuşak bir niyet al. Ya Nur, beni yormadan uyandır. Bu niyet kalbi sürekli savunma yapmaktan çıkarır. Savunma kalkınca otomatikman şifa başlar.
Huzursuzluk bozukluk değildir. Enerji kaçağı günah değildir. Tekrar edilen döngüler kader cezası değildir. Bunların hepsi ışığın çağrısıdır. Ve İbn Arabi'ye göre nur, yani ışık geldiğinde insan zaten düzelmez, sadece uyanır diyor. Uyanan insan kendine daha şefkatli, hayata daha sakin, rızıklara karşı daha açık hale gelir. Ama bazen mesele sadece niyet etmek değildir. Çünkü hayatında emanetinde olan evladın, eşin ya da çevrenden gelen nazar ve haset etkileri varsa, enerjini tüketen, sınırlarını zorlayan ilişkiler tekrar ediyorsa ve sen narsistik karakterlerin enerjimi sömürmesine nasıl engel olacağımı bilmiyorum diyorsan, keşke sadece bu olsa daha neler var neler diye içinden geçiriyorsan, o zaman mesele tek bir sorun değildir. O zaman mesele ruhsal sisteminde birden fazla tıkanmanın aynı anda çalışması demektir. Biz burada yüzeyle zaten ilgilenmiyoruz. Belirtiyi değil, asıl sebebi ele alıyoruz. Olanı değil, neden olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Derine bakıyoruz, kaynağa iniyoruz. Çünkü kaynak çözüldüğünde hayatta düzelmeyen hiçbir şey kalmaz. Detaylı bir ruhsal check-up ile enerji kaçaklarının olduğu alanları, zihinsel blokajları, duygusal zayıf noktaları, bilinçaltı savunma kırıklarını, manipülasyona açık kapıları net bir şekilde ne yapıyoruz? Ortaya koyuyoruz. Daha anlaşılır olması için kovadaki delikleri, sızıntıları tespit edip sadece arızalı noktalara kaynak yapıyoruz. Bu bir konuşma değil, bu bir farkındalık süreci hiç değil. Bu bir ruhsal anjiyo. Basit ama derin, sessiz ama dönüştürücü, yumuşak ama etkili. Hayatını daha yaşanabilir kılmak inan senin elinde. Olduğun gibi kalmak da senin elinde. Olduğundan daha güçlü bir versiyona geçmekte. Yapman gereken şey çok basit, bize ulaşmak. Çünkü değişim dışarıdan gelmez ama doğru temas içerideki gücü uyandırır. Allah'ın en kudretli isimleriyle dönüşüme hazır mısın? Kişiye özel rehberlik hizmeti almak istiyorum. Hazırladığınız çalışmalardan yararlanmak istiyorum. Artık içinde bulunduğum bu dar kozadan çıkmak ve gökyüzüyle buluşmak, öğrenmek istiyorum. Bu yol için zaman ayırmaya, emek vermeye, bedel ödemeye ve ruhumdaki yaraları iyileştirmeye hazırım yazabilirsin. Bu niyeti samimiyetle taşıyan herkes için kapımız açıktır. Çünkü niyet varsa yol mutlaka açılır. Sizleri en güzele, güzelliğin asıl sahibine emanet ediyorum.